Kaynatmışmış. Aslı varsa yetsin.
Anne.
Hazır mısın?
Konuşalım mı?
Oğlum hasta mısın? Okulla mı ilgili?
Hayır.
O zaman bekleyebilir değil mi? Hadi sen şimdi kahvaltını yap, servisini kaçırma. Benim de çok işim var, ona yetişmem lazım. Bak akşam ana oğul güzelce konuşacağız, tamam mı? Kesin aşık oldu bu. Günaydın yenge.
Günaydın kızım. Hayırdır sabahın köründe?
Hemen konuşmamız lazım. Çok önemli bir mevzu var.
Mevzu ne kızım? Daha şimdi kalktım yataktan.
Yenge telefonda olmaz.
Tamam tamam, ararım ben seni.
Rumeli Hisarı'nda buluşalım. Hadi hemen çık evden.
İnsanın üstünü örteceği kabahati varken bu kadar da burnunu dikmez ki. Sen anca benim işimi bitirirsin Zümrüt Hanım. Ama ben senin evliliğini söndürürüm. Dur sen.
Senin ne işin var burada?
Beni temizliğe verdiniz ya, sizin odadan başlayayım dedim.
Çık dışarı. Dinleneceğim ben. Masözüm gelince Şermin bana haber versin.
Peki.
Peki değil. Peki Zümrüt Hanım.
Peki Zümrüt Hanım.
Hadi hadi. Var tavralar.
Bana bir tane kahve getirir misin?
İki tane olsun lütfen.
Bu sefer ne müjdeleyeceksin bakalım.
Asıl bir şeyler müjdeleme sırası artık sende. Ne yaptın? Söyledin mi karına? Bir oğlumuz olacağından haberi var değil mi? Ben dün gece bir arkadaşımla birlikte birkaç tane erkek ismi düşündüm. Aslında çok güzel isimler var ama tabii senin fikrin daha önemli benim için. Çünkü oğlumuz aynı senin Junior'ın gibi olsun istiyorum.
Sen zaten her şeye kendin karar veriyorsun. Onu doğurmaya, büyütmeye. Şahane bir isim bulacağından da şüphem yok.
Eğer daha klasik bir isim olsun istersen Toprak'a da sorabiliriz. O böyle konularda bayağı geri kafalı çünkü. Bize yardımcı olabilir.
Karımla uğraşma Yeşim. Onun huzurunu bozmaya çalışma. Yoksa seni de çocuğu da sahiplenmem, hatta silerim.
Ne demek şimdi bu? Hamile olan benim ama sen hala onunla ilgileniyorsun Çınar.
Çünkü onu seviyorum. Bunu da hiçbir şey değiştirmeyecek.
Söylemedin değil mi?
Uygun olduğumda konuşacağım. Ama seni bir kez daha uyarıyorum Yeşim. Eğer benden önce Toprak'la konuşursan bedelini ağır ödersin.
Kahvenizi getirmiştim.
İyi yapmışsın. Zaten Yeşim Hanım da gidiyordu.
Ben bir kafe latte rica edeyim lütfen.
Ben de aynından istiyorum.
Yenge, bakıyorum uçmuşsun.
Telefonda ateşi ver, sonra da alay et. Aferin Reyhan.
Özledim takılıyorum. Ne var bunda? İyi görünüyorsun.
İyiyim çok şükür kızım.
Savaşı bırakıp rahata erdin desene.
Öyle de sayılır. Bu yaştan sonra beyhudeye harcayacak vaktim yok Reyhan.
Ciddi ciddi ortamı Zümrüt'e bırakıyorsun öyle mi?
Beyhude yere dedim, vazgeçtim demedim. Ben Necip Bey'i tanıyorsam bu çocuğun doğmasına izin vermez. Kadının kozu büyük ama adam yanlış. Heh, şuraya yazıyorum. Zümrüt'ün bombası elinde patlayınca bu evlilik çatlar. Onlar hırgür içinde boşanmaya kalkarken ben de ortalıklarda görünmeyeyim ki Necip Bey yokluğumu iliklerime kadar hissetsin. Zaten şimdiden pişman. Her gün demet demet lalelerle gönlümü almaya çalışıyor. Ama kafi gelmez. Göreceksin vakti gelince ayaklarıma kapanacak. Ondan dolayı netice için parmağımı kıpırdatmam Reyhan.
Yenge, bana kalırsa o yazı kurumadan hemen sil.
Neden?
Çünkü abim karısını sarıp sarmaladı. Bebeğin doğumuna da izin verdi. Anlayacağın evde doğum bekleniyor heyecanla.
Yazıklar olsun Necip Bey. Hem karısını sahiplensin, hem çiçeklerle beni sarmalasın. Bu kadar mı şuursuzlaştı bu adam? Bu kadar mı etkiledi bu cadı onu?
Öyle deme yenge. Abim çok üzüldü. Çok sıkıntı çekti. Ben şahitim. Ama sen de kabahatlisin. Gittin, meydanı Zümrüt Hanım'a bıraktın. O da durumu iyi değerlendirdi.
O kadının bir ılgaz doğurmasına mani olmalıyız yenge. Tabii bir de abim hiç iyi değil.
Beter olsun.
Şimdi kızdın, onun için böyle yapıyorsun. Ama ona bir şey olsa hepimizden çok sen üzülürsün.
İyi de çocuk yapacak kadar erkeği yerinde maşallah.
Biz dün bütün gün hastanedeydik.
Neden?
Abimin 3 damarı birden tıkanmış. Doktor hemen ameliyat diyor ama abim kaçıyor. Bana kimseye söylememem için söz verdirdi ama ben sana söylüyorum.
Vah vah. Ah Necip Bey, ah.
Onu hayata anca sen bağlayabilirsin. Zümrüt geçici, sen kalıcısın. Gel. Hem abimi ameliyata ikna edelim hem de Zümrüt Hanım'dan kurtaralım. Çınar da her şeyi öğrendi. Kavuşmamanız için hiçbir neden kalmadı. Zümrüt'ü ekarte ettik mi? Belki de siz evlenirsiniz.
Ateşlere gelesin inşallah.
Evin hanımına bakmıştım ben. Pardon. Ben de niye şaşırıyorsam. Sen zaten bunlara alışkınsın çünkü, değil mi?
Ne istiyorsun Yeşim?
Lale'yi görmeye geldim.
Lale Ayşe ile birlikte parka gitti. Eğer daha sonra arayıp gelirsen boşuna zahmet etmemiş olursun.
Tamam. Sorun değil. Vaktim var, beklerim.
Peki sen bilirsin.
Bence boşuna uğraşıyorsun. Bu eve fazla bağlanma. Sonra ayrılması zor olur.
Beni düşündüğün için sağ ol Yeşim. Ama bir yere gittiğim yok.
Sen öyle san.
Daha fazla seni çekemeyeceğim.
Ben de seni çekemiyorum ama katlanmak zorundayım güzelim. Gerçi az kaldı. Yakında Çınar böyle senin gibi elleri çamurlu, hizmetçi kılıklı birini daha fazla yanında tutmayacak, gönderecek.
Neden böyle davrandığını biliyorum Yeşim.